Sen benim yarım asırdır beklediğim aşkımsın. Sen benim sabahlarımın umutla beklediği günaydınlığım. Gecelerimin bitip tükenmeyen düşüsün. Sen benim gizemli hazinem. Yaratıcının ruhuma dokuduğu mucizemsin. Sen benim sineme dokunan gamzelerinde biriken şiirim. Bir saniyelik gülüşün için ömrümü feda edeceğim meleğimsin. Sen benim yakamoz ışıltılı deniz kızı. Rüzgarlarla bir olup kıyılarına sevdamın mektubunu yazıp bıraktığım denizimsin. Sen benim gölgesinde dinlendiğim ve üzerime rahiya aşktan yana yayılan ıhlamur ağacımsın. Sen benim gurbet ikliminin, sevda mevsiminin, kor ateşinde yalın ayak gezdiğim, semalarında kanatsız uçtuğum, ıslık çığlığıyla sağanak yağmur altında sırılsıklam olduğum dünyamsın. Sen benim telvesini parmak ucumla alıp yiyeceğim ve yudumlamayı beklediğim tutku dolu sade süvari bir kahvemsin. Sen benim geri kalan ömrümsün. Sen benim geri kalan ömrümsün. Ömrümsün.